Ve bir sonraki sunumumuz Infinitrailer Ağır Ticari Araçlarla Dinamik Şarj Ağı İnovasyonu projesiyle Fahrettin Gültekin, lütfen alkışlarınızla.
Herkese merhaba. Fahrettin ben, EVB firmasından elektrik elektronik mühendisiyim. Bugün sizlere ticari tescil belgesini aldığımız Infinitrailer projesinden bahsedeceğim. Ağır ticari araçlar ile dinamik şarj ağı inovasyonu. Ya aslında projenin çıkış amacı elektrikli araç kullanıcıları için tır dorselerinde oluşan atıl enerjiyi nasıl şebekeden bağımsız bir şekilde elektrikli araç kullanıcılarına hızlı şarj hizmeti verebiliriz üzerine. Sistemde opsiyon olarak sunduğumuz güneş panelleri ve sabit mıknatıslı lineer aktüatörler var. Tır dorselerinin yanlarına yerleştirilmiş bir şekilde. Ve dorsenin ön tarafında da lityum tabanlı batarya paketleri ve hızlı şarj için oluşturduğumuz ünitelerimiz var. Sistem şu şekilde çalışıyor. Seyir halindeyken tır dorsesinde oluşan kinetik enerjiden oluşturulan elektrik ve güç güneş panelleriyle beraber lityum tabanlı batarya paketlerine dolduruluyor. Mola dinlenme durumlarında da bu enerji elektrikli araç kullanıcılarına mobil ve hızlı olarak sunuluyor. Mobil şarj ünitesi aslında EVB firmasının dışarıda standta gördüyseniz bu zamana kadar geliştirdiği 90, 120, 180 kW DC çıkış gücünde ve 105 ile 210 kWh kapasitedeki batarya paketlerine sahip sistemleri. Projenin diğer çıkış fikirlerinden bir tanesi de aslında bu kadar küçük bir ünite kendinden daha büyük elektrikli araçları şarj ediyorken bu büyük araçlar, tırlar, kamyonetler neden kendinden daha küçük sistemleri şarj etmesin? Enerji üretimi kısmında sabit mıknatıslı lineer aktüatörler bahsettiğim üzere oluşan kinetik enerjiden elektrik üretimi sağlıyor. Bunun için de batarya paketlerimiz mobil şarj için olan sistemlerimiz 400 voltluk bir mimariye sahip. Şu anki ilk analiz programlarında aslında maksimum verimlilikte bir aktüatörden 200 voltluk bir gerilim sağlayabiliyoruz. Her bir aktüatör için de 2 kW'lık bir maksimum çıkış gücü. 6 aktüatörde yani 3 dingilli tır dorselerine yerleştirilmiş 6 adet aktüatörde de 12 kW peaklik bir enerji üretimi sağlayabiliyoruz.
Toplam enerji üretiminde güneş panelleri ve lineer aktüatörler aslında tır şoförlerinin şu anki standartlara göre günde 9 saat sürüş izinleri var. Ve bu 9 saatte 4,5 saat sürüş sonrasında 45 dakikalık bir mola vermek zorundalar. Bu gün içinde üretebilecek maksimum enerji 150 kWh olarak hesaplandı. Bu 150 kWh enerji de şu an Türkiye'deki araçların batarya kapasiteleri ortalama 60 kWh olarak hesaplarsak 2,5 aracı %100'e kadar, 4 aracı ve 5 aracı da %20'den %80'e şarj edebilir. İş modeli aslında bu gördüğünüz haritada çoğumuzun hali hazırda görmeye alıştığı sabit istasyonlar gibi gözükse de aslında pinler tırların bir önceki ve bir sonraki konumlarını göstermekte. Yani hepimiz bir haritayı açtığımızda 15, 20, 30 gibi rakamlar görebiliyoruz aplikasyonlarda. Bu tırlar için de geçerli olmasını yakında umuyoruz. İş modeli olarak aslında ilk başlangıçta 3 büyük lojistik firmasının şu an envanterinde 13.6 ve 2.4 metre uzunluk ve genişliğine sahip dorseler üzerinde çalışmayı ve bu 20.000 adet trailer'ı Infinitrailer kitiyle donatmayı planlıyoruz. Hedef kitle aslında anlayabileceğiniz üzere lojistik şirketleri, tır işletmecileri ve taşıma ihtiyacı olan sektörler. Gelir modeli olarak da hizmet abonelikleri, kit bakımı, yedek parçası, satış bakımı hizmetleri gibi hizmet abonelikleri düşünmekteyiz. Aslında bunu kendimiz işletmek yerine lojistik şirketleriyle anlaşıp bu kit satışlarıyla beraber onların kendi işletmesinde ürünleri sadece hizmet olarak sağlayıp hizmet noktalarında, tırların dinlenme noktalarında bu enerji çıkışını, hızlı şarj hizmetini kendilerine vermesini beklemekteyiz. Yollar enerji kaynağımız diyor. Teşekkür ederim.
Peki, birincilik ödülünü vermek üzere Boli Fuarcılık Yönetim Kurulu Başkanı Sayın Hüseyin Ferruh Işık adına Genel Müdür Sayın Ahmet Aslantürk'ü davet ediyorum efendim. Ve birincilik ödülünü kazanan yarışmacımız Fahrettin Gültekin, Infinitrailer, ağır ticari araçlarla dinamik şarj ağı inovasyonu projesiyle birincilik ödülüne hak kazandı. Tebrik ediyoruz kendisini.